Yani gerçekten ruhum emcüklendi bu filmleri izlerken. Beyin hücrelerim öldü. Geri zekalı oldum. Mal oldum. Yemin ediyorum mal oldum bu filmleri izlerken. Yani hayatımda izlediğim en zor iki filmdi. Bir tane zenci var, Pascal Nouma'nın <laughs> hayat verdiği, sürekli küfür ediyor. <laughs> Bu amına koduğumun kaptanı. Alt çekimden bacakların arasından Murat karakterini izliyoruz oradan oraya atlarken. Çok kötüydü. Çok kötüydü. <laughs> Ayıp şeyler konuşalım. Çok hoşuma gidiyor. Bana göre. That's my opinion.
Ridley Scott bu yorumlarımı duysa beni mancınıkla yemin ediyorum Suriye'ye fırlatırdı.
Bu kanalı biraz eğleneyim, kendimi mutlu edeyim öncelikle. Sonra da ne bileyim izleyenleri mutlu edeyim diye açtım. Ay, olaylar hiç böyle gitmiyor şu anda. Çok yıprandım. Canım götümden çıktı ya.
Kadir Dede'nin azgınlığı çok ilginç. Aynı bana benziyor.
Tüh, Allah senin belanı vermesin moruk. Merhaba. Evet sevgili dostlar, bugün bok gibi filmler incelemesinde iki korkunç filmle karşınızdayım. Bunlar biri yıllar önce çekilmiş bir bilim kurgu, fantastik hikaye, efsanevi bir oyuncumuz tarafından. Diğeri de ona saygı duruşu olsun diye çekilmiş. Bence bir kamera şakası nihayetinde bir film. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Cüneyt Arkın'ı çok seviyorum. Hayattaki duruşunu, tipini, birbirinden kaliteli oynadığı yapımları, toplumsal olaylara olan bakış açısını, yakışıklılığını, bence dünyanın gelmiş geçmiş en yakışıklı adamlarından biri. Yani bu ülkedeki en yakışıklı iki erkek diyecek olursak üç diyelim. Mustafa Kemal Atatürk, Kıvanç Tatlıtuğ ve Cüneyt Arkın diyebiliriz. Sonra elbette bir sürü yakışıklımız var. Onları da sayabiliriz ama ilk üçte aklıma gelecek 3 kişiden biridir. Ben hetero bir kadın olduğum için erkekleri övüyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Sonra gidip bana işte hep erkekleri övüyor bilmem ne falan demeyin. Saçma sapan yani. Burada ilgi duyduğum cinsiyeti övüyorum. Yanlış anlaşılmasın. Çünkü sürekli Kıvanç'ın yakışıklılığından bahsettiğimin farkındayım incelemelerde. <laughs> Kendimi açıklayıp baştan bir problemin önünü kesmek istedim başlamadan. Bugün Dünyayı Kurtaran Adam ve Dünyayı Kurtaran Adamın Oğlu isimli iki korkunç kötü filmden bahsedeceğim. Cüneyt Arkın'ı çok seviyorum ve bütün söyleyeceğim her şey onun dışında olacak. Yani burada bahsedeceğim şeyler onunla ilgili değil. Muhtemelen iyi bir fikir gibi söylendi. Ancak bütçedeki o cimrilikten falan mı bilmiyorum. Ortaya korkunç kötü bir senaryoyla, korkunç kötü efektlerle oluşturulmuş bir film çıktı diye düşünüyorum. Ama onun başta böyle ikna edilmediğine de eminim.
A few moments later.
Filmin senaryosunu, öyküsünü falan da Cüneyt Arkın yazmış. Masum bir niyetle incelediğim röportajlarından da anladığım kadarıyla Türkiye'ye bir süper kahraman hediye etmek istiyormuş. Ancak onu da dolandırmışlar, şoka uğratmışlar diyebiliriz. Film eleştirmenler tarafından çok ağır şekilde eleştirilmiş ve şimdiye kadar yapılmış en kötü filmlerden biri olduğu söylenmiş olmasına rağmen, bütün bunlara rağmen her nasılsa Türkiye'nin kült filmlerinden biri olmayı Başarmış. Nasıl başarmış? Gerçekten ben de bilmiyorum. Öncelikle Dünyayı Kurtaran Adam'la başlamak istiyorum. 1982'de vizyona girmiş ve IMDb'de 4.3 puan alan, Beyaz Perde vesaire gibi sitelerde 2 puan alan, bunların hepsi 10 üzerinden bir film. Filmde korkunç efektler var. Gerçekten korkunç. Çok kötüydü ya. Çok kötüydü. Sihirbaz diye bir karakter var, tamam mı? Bu nedense böyle gezegenlerdeki beyinleri toplaya toplaya, onları ele geçire geçire işte gezegenleri ele geçirmeye çalışan bir adam. Mesela dünyayı da ele geçirmek için insan ırkından birilerini ele geçirmeye çalışıyor. İki tane Türk uzay pilotunun, yani Cüneyt Arkın'ın can verdiği, dünyayı kurtaran adam da diyebiliriz, Murat karakteri var. Bir de bunun yakışıklı yakışıklı diye dalga geçtiği Ali diye bir arkadaşı var. Bu ikisi uzay pilotu, tamam mı? Bunlar uzayda giderken bir bilinmeyen gücün çekimine giriyorlar. Sonra bu çekimle, yani o bilinmeyen güç de aslında sihirbaz dediğimiz kişi, gezegenleri ele geçirebilmek için o gezegenlerin ırkından beynini ele geçirmeye çalışan bir adam. Bu sihirbaz ışınlanıyor falan, zatturu zutturu saçma sapan yerlere gidiyor. Bunlar onun çekim alanına giriyorlar. Ondan kurtulmayı başardıklarında bir çöl gezegenine düşüyorlar. Bu çöl gezegeninde Murat, yani Cüneyt Arkın'ın can verdiği Murat karakteri Ali'ye sürekli yakışıklılığıyla ilgili, kadınlarla ilgili şaka yapıyor. Ama şakaları, bilmiyorum, belki o dönem için iyiydi. <laughs> Ama bu dönem için gerçekten rezil şakalar. Asla da mimik oynatmıyor. Ali ile birlikte böyle atların üstünde yeniçeri kıyafetleri giymiş ama iskelet benzeri bir boyayla da boyanmış savaşçılarla savaşıyorlar. Neden savaştıklarını anlamadığımız birçok canlıyla savaşıyorlar. Sonra orada yine insan ırkının olduğunu görüyorlar. Söylediğim gibi Hacı Bektaş Veli'nin yatırının da orada olduğunu, hatta Mısır piramitlerinin de orada olduğunu görüyorlar ve aslında bunların ilk o uzaylılar tarafından yapıldığını ya da dünyaya yapılırken yardım gönderildiğini falan da orada idrak ediyorlar. Bu çöl gezegeninde bir tane kadın var, bir tane bilgin diye bir adam var. Bir anda Müslümanlıkla ilgili söylemlerde bulunuyor ve ulvi müzikler, ilahiler eşliğinde Murat karakteri aslında o çöl gezegeninde de Müslümanlığın yaygın olduğunu ve dünyanın en kutsal dini olduğunu falan söylüyor. Neden böyle bir uzay hikayesine böyle bir şey koymayı değerlendirdiniz bilmiyorum. Belki efektler iyi olsaydı daha iyi şeyler ortaya çıkabilirdi. Çok ilginç. Bu filmin yönetmeni Çetin Bey mesela bu filmden sonra sükse yapmış ve bu film bizim kült filmlerimiz arasına girmiş. Ama mesela yurt dışına götürüp satmaya çalıştıklarında birçok sahnenin, müziğin Star Wars'tan izinsiz bir şekilde alınıp, çekim efektlerinin falan izinsiz bir şekilde alınıp kullanıldığını fark ettikleri için Turkish Star Wars diye yaftalayıp büyük bir eleştiri yağmuruna da tutulmuş film.
İlginç. Dövüş sahnelerinin işte Hong Kong yapımı bir filmden alındığı söyleniyor. Filmdeki uzay sahnelerinin Star Wars filminden alındığı söyleniyor. Ama her nasılsa film bir şekilde Türkiye'nin kült yapımları arasına girmiş bir film olmuş. İşte bu Murat'la Ali çöl gezegenine düştüğünde burada kullanılan görüntüler Star Wars filminden, işte Rusya'nın yani Sovyetlerin, o zamanki Sovyetlerin ya da işte Amerika'nın uzaya araç fırlattığı görüntülerden falan alınmış. O görüntüler kullanılmış. Bunlar böyle uzayda bilimum her şeyle savaşarak ilerliyorlar. Murat gerçekten uzayda var olan her ırkla savaşıyor. Sihirbazla savaşıyor, iskelet adamlarla savaşıyor, insan ırkıyla da yer yer savaşıyor, yamyamlarla da savaşıyor, böyle maymun suratlı, garip grup suratlı varlıklarla da savaşıyor. Her şeyle savaşıyor. Yani uzayda var olan 1500 kişiyle tek başına dövüşüyor. Sürekli oradan oraya atlıyor, kayalara ayağıyla vuruyor, ayağına kayalar bağlayıp atlıyor. Oradan oraya atlıyor. Sürekli biz alt çekimden bacakların arasından Murat karakterini izliyoruz. Oradan oraya atlarken çok kötüydü. Çok kötüydü. Ali bu esnada ne yapıyor derseniz, Ali sadece kadınlarla savaşıyor. Neden bilmiyorum. Ali'nin sürekli bir baştan çıkarılma durumu söz konusu. Mesela Bilgin diye bir karakter var, Müslümanlıktan bahsediyordu dedim ya. Bilgin karakterinin kızı var. Sürekli oradaki çocuklar kardeşi mi artık nesi bilmiyorum. Kendi çocuğu değil. Sürekli onları korumaya çalışıyor. Altında mini etek, dudağında kırmızı ruj, uzayda oraya buraya koşturuyor. O kadın önce mesela Ali'ye böyle işveli işveli bakıyor. Sonra Murat karakterine işveli işveli bakıyor. Sonra Murat da böyle bakışmaları artıyor. Murat'ın elleri kan revan içinde kalmış. Onun ellerini suda yıkıyor falan. Murat dağları taşları döverken Murat kayalardan birine bir vuruyor. Kaya patlıyor. Kayayı sihirbaza atıyor. Hem kaya patlıyor hem sihirbaz patlıyor. Sihirbaz dünyada her şeye gücü ve şeyi yeten bir varlıkken Cüneyt Arkın tarafından kayalarla dövüle dövüle yok oluyor. Sürekli bakıştığı, kesiştiği bir kadın var diyordum ya Murat'ın, aynı zamanda Ali'ye de bakıyordu kadın. Kadınla bütün ilişkileri bakışıp kesişmekten ibaret. Kadının böyle bin tane yavrucağa baktığı bir mağara varken o mağaraya mesela zombiler de giriyor. Yani uzayda bilimum varlık var. O zombiler sihirbazın etkisiyle çocukların ömrünü çalıyorlar. Onun kanıyla mı besleniyor artık sihirbaz, neyle besleniyor bilmiyorum. O esnada işte kutsal bir kılıç ve bir beyin var. Mesela kutsal kılıç denen şey çam ağacına benziyor. Onunla kurşunları falan durduruyor Murat karakteri. Murat karakterinin o kılıçla birlikte birileriyle, uzaylılarla dövüştüğü sahneler var mesela. O sahneler böyle 3+1 bir Suadiye evinde mi çekildi? Duvarların kirişleri falan çok garip, böyle bir apartman dairesine benziyor uzaylı ile dövüştüğü. Teneke adam da var, iskelet de var, yeniçeri görünümlü kişi de var. Maymuna, hayvana benzeyen insanlar da var. Böyle garip garip zombi de var. Her türlü ırk ve bilimum illet orada, o uzayda böyle. Murat ayaklarına kaya bağlayıp savaşıyor. Kayaları işte birilerine attığında kayalar atom bombası gibi patlıyor, maytap gibi patlıyor demiştim ya. Üstüne çam ağacı gibi bir kılıçla dövüşürken mesela O kılıca kurşun geliyor, kılıçla kurşunu durduruyor falan. Bir üstüne canavarlarla dövüşüyor. Sonra sihirbazı yeniyor. Sihirbazı yendikten sonra altın kılıcı ve işte sihirbazın beynini ve topladığı beyinleri eritip sonra onları ayakkabıya, eldivene falan dönüştürüyor. Böyle film o kadar manasız, o kadar saçma, o kadar konu bütünlüğünden yoksun bir hikayeydi ki nasıl eleştireceğimi de bilmiyorum. Yani notlarım arasındaki kopukluk da mesela benim takdire şayan bir kopukluk. Bütün bu olaylar olurken Murat 7 düelle gerçekten no kidding yani hiç <laughs> şaka olmaksızın 7 cihanla birden <laughs> savaşırken 7 gezegenle ve 7 farklı ırktan iblisle Ali orada kraliçeyle fingirdeme derdinde. Neymiş? Kraliçe Ali'yi öperse Ali baştan çıkarmış da işte tuzaklara düşermiş. Zaten düşüyor. Ha bu arada Murat dostu Ali ile de Ali baştan çıkarıldığı işte beyni yıkandığı için Ali ile de dövüşüyor. Her şeyle herkesle dövüşüyor. Dövüş sahneleri yine birbirinden komik. Bir noktada 1,5 dakika boyunca mesela Murat karakterinin damdan dama atlayışını görüyoruz. Kayadan kayaya atlayışını ve sürekli dediğim gibi bunlar bacaklarının arasından yapılan çekimle <laughs> izletiliyor bize. Çok kötüydü. Çok kötüydü. Murat sihirbazı yok ettikten, canavarları yendikten, işte altın kılıcı ve beyinleri eritip ayakkabıya ve eldivene dönüştürdükten sonra dünyayı kurtarmış olmanın ve gezegenleri kurtarmış olmanın verdiği büyük bir gurur ve güçle kendi ülkesine dönüyor. Orada o sürekli 888 saat bakıştığı karıyı bırakarak, karının da 888 tane çocuğu vardı bu arada. Onlar da kardeşi miydi çocuğu muydu dediğim gibi anlamadım. Dünyaya dönerken de işte dünyasız insan olmaz, insansız dünya olmaz, insanların huzur içinde yaşayabilmesi için barışı koruması gerekir. İnsan olan insandan beklenti budur gibi böyle garip bir nasihat de veriyor. Gerçekten Cüneyt Arkın'ı çok seviyorum ama bu çok talihsiz bir iş olmuş. Çok talihsiz bir iş olmuş. Yani öf. Neyse geçiyorum. Bu böyle bir filmde YouTube'da bulabilirsiniz. Eğer telif yemezse sahnelerini de buraya koyacağım. Sonra bir de Dünyayı Kurtaran Adamın Oğlu diye bir hikaye var. Burada da Allah'ın cezası, tecavüz ve bilimum suçla suçlanan bir kişiyi, zamanında ülkenin en komik bulduğu adamlardan biri olan bir kişiyi iki farklı rolde görüyoruz. Mehmet Ali Erbil burada iki farklı kişiyi oynuyor. Bir uzaylılar tarafından yine bir sihirbaz var. Uzaylılar tarafından kaçırılıp, sihirbaz tarafından kaçırılıp dünyayı kurtaran adamın oğlu olmasına rağmen kötü şekilde yetiştirilen zalim biri olan bir karakter var. Zaldabar isminde. Bir de Kartal karakterine can veren diğer ikiz var. Yine aynı kişinin, Mehmet Ali Erbil'in oynadığı. O da böyle yine iki film de şeyle açılıyor.
İşte dış sesle açılıyor. Bize hikaye anlatılıyor. Burada da işte 2055 yılında mıydık neydik? 2055 yılında işte Türklerin uzayda atılım gerçekleştirdiğini ve uzay macerasına katıldığından bahsediyor. Milli Uzay Filmi diye bahsediliyor ve Cüneyt Arkın'a ithaf ettiklerinden bahsediyorlar girişte. Türklerin en büyük başardığı işlerden bahsederken sıralamayı size şöyle anlatayım. Filmde böyle geçiyor. Anadolu'ya Türklerin girişi, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethedişi ve çağ açıp kapatması ki dünya tarihinde o çağ öyle açılıp kapanmıyor. Bu bizim bakış açımıza göre, bunları bilin. Bazı bilgiler dünyada evrensel değil arkadaşlar. Ben de bunu yurt dışına gittiğimde öğrenmiştim. Kanuni Sultan Süleyman'ın fetihleri, Mustafa Kemal'in Türkiye Cumhuriyeti'ni kuruşu ve sonra Galatasaray'ın UEFA'yı kazanışı. <laughs> 6. atılımımız da Türklerin 2055 yılında uzaya çıkışı. Evet, Türklerin büyük tarihini aynen bu şekilde atfediyor. Kartal dünyada dolmuş şoförlüğü yapan bir adam. Ayağında beyaz çoraplar ve kundura ayakkabıları, saçları kromançi bir diklikte. Yine seksapal bir karakter var hikayede. Kadın sürekli kendini onun üzerine atıyor, Deniz Seki'nin oynadığı. Hatta saçma sapan pozisyonlarda kalıyorlar güya gemi hareket ettiği için. Gemide çocuk var, it var, bir tane köpek var, yaşlı bir kadın var, basma şalvarıyla gezen bir tane zenci var. Pascal Nouma'nın hayat verdiği, sürekli küfür ediyor. <laughs> Bu amına koduğumun kaptanı. <laughs> Karadenizli bir karakter var, karısıyla sorunlar yaşayan, orta yaşlı teknikten anlayan bir eleman var. Hiçbir şeyden anlamayan ama kaptan olmak için yırtınan bir kadın karakter var. Oldukça salak yazılmış, hiçbir şey doğru yapamıyor. Elbette öyle yazılmış. Böyle bilimum karakter var. Bakayım başka biri var mı? Yok. Bunlar artık ödenek bile alamıyorlar Türkiye Cumhuriyeti'nden. Çünkü görevlerini bir şekilde başarıyla tamamlayamamışlar. Üstüne bir de o göreve çıktıklarında Kartal kendisiyle denk olan öğrencisi aslında Gökmen'i kaybetmiş uzayda. Uzayda Gökmen'i bir el, parmağında yüzük olan bir el onu kendisinden alıyor ve uzayın boşluğunda Gökmen'i kaybediyor. Bu sebeple Gökmen'i almadan da dünyaya dönmem diyor. Gökmen'i almak için yıllardır uzayda geziyor. Uzayda gezerken de Türkiye Cumhuriyeti diyor ki biz bunu artık finanse edemeyiz. Bu şekilde parasız pulsuz uzayda yaşayıp duruyorlar. <laughs> Mürettebat dönmek istiyor. Kartal çok ulvi bir görev bilinciyle dönmek istemiyor. Sanıyor ki herkes onunla aynı fikirde. Uzayda araştırmaları yapmaları gerekirken bahis oynayıp at yarışı izliyorlar. Karakterlerden biri sürekli dünyada karısıyla telefonla konuşuyor falan. Ortalık 56 bir mürettebat var. Herkes birbirinden oldukça nefret ediyor ama herkes birbirine büyük bir sevgiyle bağlı. Bir tane adam var, sürekli uyuyor. Kaptan desen kaptan değil. Deniz Seki sürekli kendini kaptan olan Kartal karakterine yamamaya çalışıyor. Onunla evlenmeye çalışıyor. Çünkü uzayda gördüğü tek adam o. 7 yıldır da o uzay gemisinin içindeler.
Bir noktada Zaldabar, yani hikayedeki kötü ikiz karakteri, sihirbaz tarafından yetiştirilmiş kötü ikiz karakteri, sihirbaza da Burak Sergen can veriyor. Kötü ikiz karakterinin yetiştirdiği Zaldabar karakteri orada gezegenler arasında işte rüşvet yiyor, işte kamu malı olan yerlere çöküyor. Hatta Karadenizli müteahhit tiplemesi yapmışlar falan böyle. Diyor ki burayı diyor hastane yapacağız diye alırız, önce parselleri sonra otellere satarız falan diyor. Sürekli siyasi bir gönderme var hikayede bu arada. O dönemler daha özgürdük biliyorsunuz bu konuda. Daha az müdahale vardı. Mesela Zaldabar para verildiği zaman meclis falan bombalıyor, uzaylıların meclisini. Sonra uzaylıların meclisinde görüntüler izlendiğini görüyoruz. Millet birbirine el şakaları yapıyor. En ilkel şekilde, Gora'da bile olmayan şekilde. Hikayede çok fazla konu var. Mesela Gökmen'in uzayda bir egemenlik kurup işte kokoreçi getirmiş, dünyaya benzeyen, hatta bırakın dünyayı, Türkiye'de Adana'ya benzeyen bir ortam yaratmış. İnsanları o şekilde işte asimile ettiğini uzaylılar iddia ediyor. Diyor ki bu iğrenç, bu barbar durumdan kurtulmamız gerek diyor. Ama aslında bunu söyleyen adam, yani Kurtlar Vadisi'nde İplikçi Nedim'in can verdiği, orada hükümdar kral olan bir adam var mesela. Onun gezegeninin böyle yozlaştığı söyleniyor ve işte uzaylılar meclisinde diyorlar ki kendine çeki düzen ver acilen. O da Gökmen'i bulup bu sorunları ortadan kaldıracağım diyor ama baktığında mesela kendi evine, krallığına döndüğünde çiğ köfte yiyip zenne çıkarıp oynadığını görüyoruz. Aslında o da asimile olmuş Gökmen'in getirdiği kültürel şeylerden falan. Onun kardeşi de Gökmen'le birbirlerine aşık olup evlenmişler. Gökmen en çok onların gezegenine, onların krallığına müdahalede bulunmuş ve etki etmiş gibi görünüyor. Ama Gökmen aynı zamanda saklanıyor. Çünkü Gökmen bulunduğu yerde öldürülecek. Kral da aslında uzaylılar bir şey demese uzaylılar meclisi çok onunla ilgilenmiyor ama böyle olunca mecburen Zaldabar'ı Gökmen'in peşine düşürmek zorunda kalıyor. Zaldabar'ın da bir isteği var. O İplikçi Nedim'in can verdiği kral karakterinin kızına aşık, prensese. Burcu Hanım oynuyor onu da. Prenses de kendisine yaverlik eden bir robota sahip, Sinem Kobal. Mesela bizim Kartal da bir robota sahip. Avrupa Yakası'ndan da bildiğimiz beyefendi oynuyor orada. İsmini şu an hatırlamıyorum. Zaldabar bu siyasi durumları kazancına göre müdahale ederken, uzayda işte korsanlık yaparken, uzay gemilerine saldırırken bizim dünyada dolmuşçu, uzayda uzay gemisinin kaptanı Kartal uzayda ilerliyor Gökmen'i bulmak amacıyla. Sonra Zaldabar'la bir gün bunlar karşılaşıyorlar. Zaldabar bunlardan işte Deniz Teki'yi çalıyor, paralarını çalıyor falan filan. Bunlar da hem bunun peşine düşüp hem Zaldabar'ı ararlarken bir yere iniyorlar. İndikleri yer bildiğim bizim mesire alanları gibi bir yer. Kenarda güzel bir dere var. Hiçbir şekilde bir şeye ihtiyaç duymadan nefes alabildiklerini falan fark ediyorlar. Onlar orada takılırken Kartal Gökmen'i ve aynı zamanda Zaldabar'ın kaçırdığı Deniz Seki'yi aramaya çalışıyor. Sonra Deniz Seki diyor ki siz ne kadar birbirinize benziyorsunuz. Zaldabar da hatta diyor ki benim kopyamı yapmış şerefsizler. Ararken Zaldabar aynı zamanda prensesle evlenmeye çalışırken prenses kendisini babası evlendirmesin diye Gökmen'in ve teyzesinin yanına kaçıyor. Halasının yanına kaçmaya çalışıyor. O oraya gidince herkes aynı kişinin peşine düşüyor.
Sonra prensesle Kartal bir noktada karşılaşıyorlar. Kartal'ın robotu, prensesin robotu birlikteler. Kartal prensesle birlikte prensesin Gökmen'in yanına gittiğini duyunca onun peşine düşüyor. Sonra Zaldabar'la orada bir boss fight yapıyorlar. Ne olursa olsun seni öldüremem çünkü sen benim kardeşimsin diyor. Hiçbir DNA testine ihtiyaç duymadan birbirlerinin yüzüne baktıklarında. Ve diyor ki sen yıllar önce bizden kaçırılmıştın. Muhtemelen işte kaçıran da kötü adamlar ve seni büyüttüler, seni kötü yaptılar ama sen ve ben dünyayı kurtaran adamın oğluyuz diyor. Kimse bu arada Kartal'a inanmıyor. Bırakın kendi öz kardeşi, mürettebatı da inanmıyor. Bu adam yalan söylüyor falan diyorlar. <laughs> Sürekli böyle delirmiş, kendini dünyayı kurtaran adamın oğlu sanıyorlar diyorlar. Sonra Gökmen'i buluyorlar Kapadokya'daki mağaralara benzeyen bir yerde. Gökmen orada bir sürü üremiş. Kendine bir aile kurmuş. Uzaylılar saldırıyor bunlara. Zaldabar saldırıyor. Bir şekilde Zaldabar'ın esiri olarak kralın sarayına götürülüyor mürettebat. Gökmen de vuruluyor. Zaldabar üstüne üstlük kardeşi Kartal'ı da uçurumdan atıyor. Sonra prenses de onlara zarar vermeyeceğine söz verirsen seninle evlenirim diyor. Evlilik aşamasına giderken Kartal ölmemiş oluyor. Bir tane Alp Kırşan'ın oynadığı deli bir karakter var. Geliyor Kartal'ı kurtarıyor. Kartal'ı düğüne götürüyor. Bir mafya lideri gibi takım elbise çekmiş. Yakasında da beyaz bir atkı var böyle. Şal var. Gidiyor düğünü basıyor. Diyor ki sen benim kardeşimsin. Bak götünde yumruk şeklinde bir el var. O dünyayı kurtaran adamın eli. Çünkü o bizim babamız. Sonra götlerini açıyorlar, pantolonlarını indirip görüyorlar gerçeği. Sonra sihirbazla savaşıyorlar. Sihirbazı öldürüyorlar. Birbirlerinin hayatını kurtarıyorlar. Eşleri değiştiriyorlar. Dünyaya dönüyorlar. Dünyaya dönerken babalarını görüyorlar. Babaları Cüneyt Arkın'ın hologramıyla. O bu arada Superman filmlerindeki gibi Superman'in Krypton'da işte kayaya, işte bir buzulun içine hapsolması gibi orada öyle benzer bir sahneyi yine kopyalamışlar. Öyle bir sahnede Cüneyt Arkın'ı izliyoruz dururken. Hatta birbirlerinin kardeş olduklarını anladığında gözünden yaş falan geliyor. Sonra Cüneyt Arkın'ı bu sefer hologram şeklinde oğlunun karşısında görüyoruz. Yine birinci filmde söylediği gibi insansız dünya, dünyasız insan olmaz repliğini söylüyor. İşte çocuğuyla karşısında böyle baba oğul sohbeti geçiyor. Biraz komik sayılabilecek. Sonra Amerikalılar Kartal, Kartal yardım et. İşte uzaydan birileri saldırıyor, dünyayı yok edecekler, dünyaya göktaşı düşüyor diyor. Kartal 2 dakikada onu da hallediyor. Bütün dünyanın hayatını kurtarıyor. Sonra bir bakıyorlar Deniz Seki'yi kurtarmışlardı ve kendisiyle birlikte uzay gemisinde dönüyor olması gerekiyordu ya. Deniz Seki Zaldabar'ın yanında kalmış. Prenses gemiye gelmiş. Mutlu mesut eş değiştirerek bir hayata birileri uzayda kalmaya devam ederken birileri de dünyaya dönüyor. Saçma sapan bir filmdi. Gerçekten benim için izlemesi en zor, en zor iki filmdi. Yani ben bundan çok daha kötü filmler izledim. Mesela Birdemic Shock and Terror diye bir film var. Size söyledim ya dünyanın en kötü filmi diye. Orada efektler falan da her şey de çok kötü ama bilmiyorum ya. Niyeyse bunları izlemek çok daha zor geldi. Çok çok daha zordu ya. Yani geçmedi, izleyemedim, bitiremedim.
YouTube'da var. İzleyip dalga geçmek isterseniz buyurun izleyin. İkisi de YouTube'da var. Ama ben dalga geçebileceğinizi bile düşünmüyorum. Yani gerçekten ruhum emcüklendi bu filmleri izlerken. Beyin hücrelerim öldü. Geri zekalı oldum. Mal oldum. Yemin ediyorum mal oldum bu filmleri izlerken. Yani hayatımda izlediğim en zor iki filmdi. Çok kötüydü. Çok kötüydü. Film Yıldızlar Geçidi gibi bu arada. Olmayan isim yok neredeyse, o dönemde popüler olan isim yok. İşte Pascal Nouma olmasından dolayı işte Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray göndermeleri falan da yapılıyor. Ayşen Gruda var mesela. Kartal, Saç yani Zaldabar ya, her şey o kadar kötüydü ki ya. O kadar kötüydü ki. Her şey çok kötüydü. Bilmiyorum. Yani eleştirel parodi gibiydi. Hani Cüneyt Arkın'a ya da ne bileyim herhangi bir şeye saygı duruşu gibi değildi de eleştirel parodi gibiydi film. Bana öyle geldi. Bilmiyorum. Siz ne düşünürsünüz? Öyle yani. Filmle ilgili <laughs> söyleyeceklerim bu kadar. Ömrümden 4 saat gitti. 4 saat olmasa da 3-3,5 saat gitti. Sizin de gitmesini asla istemem. Çok kötü filmlerdi. Çok kötüydü. Çok kötüydü. Lütfen beni Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Bugünlük işkencemizin sonuna geldik. Bu videoya lütfen rekor düzeyde yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Sizi seviyorum. Bir sonraki bok gibi filmler incelemesinin konusu hangi film olsun? Benimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.
Hop lay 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 lom. Hop lay.